Peki devam edelim. Nasıl yapalım? Demet Akalın'la devam ediyoruz. Demet Akalın
Yılbaşı tatili için Amerika'ya giden Demet Akalın mesafe tanımadı. Magazin gündemini takip eden ünlü popçu kıtalar arası çalıştı. Gülben Ergen'i deniz aşırı bombaladı. Tatil sebebiyle sahnesini erteleyen Akalın'ın yerine gelen Gülben Ergen paylaşımda tüm biletlerin satıldığını iddia etti. Ünlü popçudan cevap gecikmedi. O senin değil benim başarım dedi. Gülben'in hevesi Demet'in yorumuyla kursağında kaldı.
Çünkü kadını o kadar küstürdünüz ki öyle hissetmesi normal yani.
Gülben Ergen Demet Akalın'ın rezervasyonlarına mı kondu? Geçtiğimiz hafta katıldığı bir televizyon programında her sahnesinde detone olduğunu itiraf eden Gülben Ergen sosyal medya hesabından son sahnesiyle ilgili bir paylaşım yaptı. Sold out, bir maşallahınızı alırım. Haberi sevenleriyle paylaşan şarkıcı tüm biletlerin rezerve edildiğini ve sahnesinde yer kalmadığını iddia etti. Demet Amerika'dan hedefi kilitlendi. İddiaya göre o gün aynı mekanda sahneye çıkması gereken kişi aslında Demet Akalın'dı. Ünlü popçu tatil sebebiyle sahnesini erteleyince yerine Gülben Ergen'le anlaşıldı. Ergen mekanın dolu olduğunu öğrenince sosyal medya hesabından paylaşım yaparak teşekkür etti. Akalın da Ergen'in fotoğrafına 300 rezervasyon benim zaten baby yorumunda bulundu. Ergen popçunun sözlerine anlamadım diyerek cevap verdi. Ergen'in cevabının ardından Demet Akalın gırgır yapıyorum ya diyerek meslektaşının gönlünü almak istedi. Ancak çok başarılı olamamış olacak ki Gülben Ergen anlamadım yorumunu silip 3 maymun oynadı.
Evet, şimdi enteresan bir şey var. Demet Akalın aslında o mekanda çıkacakken tatil dolayısıyla iptal.
Demet Akalın o mekanda mı çıkacaktı bir kere?
Tabii o saatte o gün.
Çünkü Demet Gülben Etiler'de çıkmadı ki. Öbür uzakta başka yerdekinde çıkmadı mı?
Evet o aynı. Tamam Demet'in.
Ama Demet hep Etiler'deki yerde çıkmıyor mu? Hep Etiler'deki yerde çıkıyor. Anlayamadım onu.
Şimdi benim bildiğimde şöyle bir şey var. Aynı mekanda çıkacaklardı. Demet tatilinden dolayı gününü değiştirdi. O güne Gülben'i aldılar.
Bak hayatım öyle olmuyor hayatım. O öyle olmuyor. Şimdi sen orada ola ki Özcan Deniz'i çıkartıyorsun.
Hı.
Pat diye bilmem neyi çıkardın. Sen gider misin?
Yani
Antipatik birisi çıkıyor veya sevmediğin birisi çıkıyor.
şimdi Özcan Deniz yerine kimi getirdiklerine de bağlı.
Hayır yani.
Ya ama ben mesela rezervasyon yaptıysam çok iptal etmem. Çünkü benim iştahım kaçar artık o. Niye biliyor musun? Uçakta da öyle. Mesela uçak rötar yapıyor ya da bir şey iptal oluyor. Başka bir yere gitmek istiyorum. Hazırlıklıyım ya.
Tamam.
Yani gitmem. Gülben'le idare ederim yani.
Vallahi ben...
Sevmediğin birine gidemezsin ya. Olur mu öyle şey?
Ya tabii Gülben, zaten ben Gülben Ergen'i hani...
Sevmediğin birine hem para vereceksin binlerce lira hem de sevmediğin birine gideceksin. Şaka gibi yani.
Ama mesela bak şimdi Demet'in söylediğine ben katılıyorum. Şimdi ilk başta onun rezervasyonuyla gidip sonra isim değişikliğine rezervasyon iptal edilmemiş olabilir.
Demet arkasında dursaydı o zaman söylediği lafın.
Ne yaptı? R yaptı mı?
Espri yapıyorum, şaka yapıyorum baby dedi.
Kırılmasın diye mi dedi acaba?
<laughs> Yani
Ya bence Demet bunu öğrendi. Rezervasyonları.
aşkım o öyle olmuyor ya.
Öğrenmeden yazamaz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Yani istedikleri kadar anlatsınlar.
Ben bunu öğrenirim.
Ben onu ya müşteri olarak gitmem. Allah Allah, Demet'i istiyorsa yani
Ya bir kere zaten Demet Akalın'ın alternatifi Gülben Ergen olamaz. Biri pop söylüyor, hani sahnesinde dansçılar var falan, daha Alaturka diğeri.
öbürü de Alaturka.
Hani hiç alternatif değiller yani birbirine ikame edilecek bir isim değil.
Ama Gülben Ergen son günlerde inanılmaz çalışıyor her yerde. Yani bütün ay en az 5 işi 10 işi var. Yani çok çalışmaya başladı. Bunda bizim de katkımız var diye tahmin <laughs> ediyorum.
Bilmiyorum yani ben gerçekten Gülben Ergen'i hiç takip etmiyorum, bilmiyorum. Fakat benim bildiğim bir şey var ki eğer benim gönlüm Demet Akalın'ı dinlemek istiyorsa belki Hande'ye hani gidebilirim.
İşte sana söylediğim şey. Yani dolayısıyla para verilerek yapılmış bir şey kardeşim.
Evet ama ben bunu öğreneceğim.
Para verilerek yapılan bir şey de
Peki aynı para mı? Bu da çok önemli. Demet'e diyelim kişi başı 5000 verdim. Gülben'e kaç vereceğim? Aynı para mı?
yani hemen hemen aynıdır. Çünkü standart aynı. Yani gittikleri dükkanın standardı belli. Yani 100 lira, 200 lira, 300 lira oynar. Ya Demet Akalın, sorayım kardeşim. Demet Akalın'ı dinlemeye gitmek istiyorsunuz ve Demet Akalın iptal oluyor 3-5 gün önce ve Gülben Ergen'i koyuyorlar. Ya da bu şekilde bir şey oluyor. Gider misiniz, gitmez misiniz? Para ödeyeceksiniz. Sevmediğiniz birine para ödeyip gider misiniz ya?
Bu böyle yerlerde önden para alınıyor mu? Önden alınıyorsa ben giderim.
Fark etmez, hemen geri.
Ben mecbur bile gidebilirim ya.
Hayır hayatım, geri öderler ya. Bunlar zengin müesseseler. Bunlar ismi olan çok özel müesseseler. Yani çıkardıkları sanatçılar da özel o yüzden.
Bunu öğreneceğim. Bunu yarın öğreneceğim. Böyle rezervasyonların kime ait olduğunu öğreneceğim. 300 tanesi zaten Demet Akalın'ınsa bu korkunç bir şey. Zaten sold out vermiş kadın.
Olabilir mi?
Olabilir mi böyle bir şey?
Gülben Ergen'in yani aptal olması lazım böyle bir şey yapması için.
Yo niye hazır?
Yapmaz. Hayır yani doldurmuştur mutlaka da.
Bilmiyorum. Bu konuyu bir bakacağım. Ben de Demet'in bir şey bilmeden bunu yazacağını düşünmüyorum biliyor musun? Bir şeyi öğrenmiştir. Ya da ona öyle dediler.
O zaman o Demet Akalın'ın ayıbı.
Neden?
Tabii ki ayıbı. Senin yerine sen tatile gidiyorsun diye birisi senin yerine çıkıyor. Sen teşekkür edeceğine bir de aşağılıyorsun onu.
Ya sen şimdi çok başka yerlerden bakıyorsun Arto.
Niye ben sanatçı olarak bakıyorum? Doğru olarak bakıyorum.
Hayır aşağı ya Demet Akalın gibi düşün.
Yok doğru. Senin yeri niye? Senin yerine de seni cover eden bir arkadaşın geliyor. Sırf sen mağdur olma televizyon.
Tamam.
Bunda bir antartis.
Evet.
Nasıl ben gidiyorum, siz devam ediyorsunuz. O gidiyor, biz devam ediyoruz. Yani bu çok normal bir şey. Ama birisi de geliyorsa, mesela iki kişi olsaydık ve ben hastalansaydım ya da sen hasta olsaydın, bir şey olsaydı, senin yerine Ahmet, Mehmet, Ece, Şükran, Ayşegül gelse ona teşekkür etmen gerekmiyor mu ya?
Ama mesela şimdi sold out'u da öyle paylaşınca sanki bak burada o çıkacaktı yapamadı da ben çıktım sold out oldu gibi bir paylaşım da olabilir.
Ya. Ha şimdi ben cinlik bulmaya çalışıyorum.
Çünkü Gülben...
Sen bana devam diyorsun ki o öyle olmaz.
Hı.
Şimdi sen aynı şeyi benim yaptığımı sözde ben yapıyorum ya.
Hı.
Aynı şeyi şimdi sen yapıyorsun. Sold out yazdı diye.
Hı.
Niye? Onun da işine gelmiyor. Gurur duyuyor. Ay becerebildim. En azından kimsenin yüzünü eğmeden çıktım diyor. Bunda bir kötü bir şey yok ya.
Ya tabii.
Sanatçıların çok kötü günleri oluyor. İş yapmadıkları, aylarca sahneye çıkamadıkları, istediğin kadar tırmala, seni almayınca almıyorlar. İstediğin kadar tırmala.
Hı.
Yani tabii yani Allah Allah.
Tabii o çok psikoloji bozan bir şey. Ya tabii herkes iş yapsın. Biz de zaten bu arada iş yapılanları konuşalım çok istiyoruz. Yani kıyafetini konuşalım. Şimdi Gülben'in sahneye çıkması demek bizim o gün işte onun detonesi varsa onu konuşacağız demek. Kıyafeti kötüyse konuşacağız, güzelse konuşacağız falan demek.
Tabii tabii ya, Gülben'le bizim bir arkadaşlığımız zaten yok.
Demet'in de öyle. Demet çıksın sahnede bir şey söylesin. Hepsi zaten bizim için iş dönüşüm. Biz vallahi hepsi çalışsın istiyoruz ama ben bu gerçekten Demet bu 300 tanesi zaten benim baby dediği şeyi öğreneceğim. Çünkü bu müessese bildiğimiz bir müessese.
Evet.
Ve bunun Etiler ayağını yıllardır, yıllardır Demet götürüyor.
Ve tescil. Evet. Demet götürüyor.
Hatta oranın yüzü oldu diyelim.
Evet ama orası Demet'le
Bir şey söyleyeceğim sana. Ben o öbür tarafa gidecektim bir gün.
ilgili bir şey. Belki, bilemem.
Bir dakika. Biri iptal oldu. Dedim ki, dedi ne yapacağız? Yerine kimse yok mu? Bugün dedi sahne yapamıyoruz dedi.
Evet.
İptal olunca sahneyi kapattı. Ve çok sevdiğim bir abimdi yani gidemedim, sahne açamadı düşün. Söylemeyeyim rencide olmasın. Burası sahneyi kapadı.
İşte onun için yani çünkü zor bir bölge ve bu kız da muhtemelen ay becerdim en azından ya da kimsenin yüzüne eğmeden Yapmayın ya.
Aynı yere, aynı yer.
Ben tabii kendim de bir yorumcu ve şarkıcı olduğum için bu işlerin çok zor olduğunu biliyorum. Yani çok iş yapmayan, yani çok zor yerler var. Evet ismi büyük ama mesela yer çok zor. Saha çok zor. Ve
Bırakır mısın hayatım? Artık bırak onu.
senle de konuştuk Bircancığım. Çok zor bir yer olduğunu ve çok ünlü birkaç kişinin çıktığında da iş yapmadığını ve program açamadığını biliyoruz.
Evet. Şimdi biletli iş yapmak çok zor. Hep söylüyoruz mesela birçok kişileri böyle çok gözümüzde büyütüyoruz. Böyle konserlerini falan veriyoruz ama birçok kişi gerçekten biletli işlere gitmiyor.
Ama bir dakika, bunlar büyük olmadığından satış yapmıyor değil.
Sol.
Bazen inanamadığınız insanlar o zaman iş yapmıyor olabiliyor. Ama bunların sanatçılığıyla ilgili aslında bir problem olduğundan değil. Bazen olmuyor. Bazen de hiç inanamadığın insanlar 5000 kişi çakıyor.
Evet.
Ama bu da başka manipülasyonlarla, başka şekillerle yapılıyor.
Peki bu iş büyür mü? Gerçi Demet artık hani şaka yapıyorum dedi.
Ya işte zaten ama Gülben gönül koydu yazısı.
Anlamadım yazısı.
Evet, aynen öyle.
Ha.
Anlamadım diyerek kısaca yani kötü bir yorum olmuş. Çünkü o da çok uzun yıllardır onunla arkadaş. Aynı şeyi ona yapsalardı hiç hoşuna gideceğini düşünmüyorum.
Hmm.
Çünkü burada ben sanatçı bazında bakıyorum.
Şaka yapıyorum'a cevabı yok değil mi Gülben'in? Yok.
Yok, yok.
Ha.
Yok tabii.
Ay aman ne var ya? 300'ü de benim olsun ya. Ne var Gülben de sanki? Yani Gülben zaten hayatı.
Ay ne var o zaman Demet, tebrik ederim arkadaşım yazsa olmuyor mu?
Ya Gülben hayatında kaç kez sold out oldu ki yani ama.
<laughs>
Ama gerçekten söylüyorum. Tam sold out'unu paylaşmış, tebrikler. Eğer gerçekten benim orada 10 tane bile rezervasyonum varsa ben söylerim Arto ya. Ben de söylerim 10 tane bile varsa. Canım onu da benim bu arada diye derim yani. Çünkü öyle bir kredisi var. Onlar böyle mucuk mucuklardı yani.
Ya bilmiyorum. Yani ben tabii biraz daha hassas bakıyorum. Gülben tarafından bakmıyorum olaya. Ben sanatçı olarak bakıyorum olaya. Yoksa bizim bir özel dostluğumuz yok biliyorsun. Ne senin ne benim ne kimsenin.
Hiç. Be hiç.
Özel bir dostluğumuz yok. Ne birbirimizi hatırını sormuşluğumuz var ne bilmem ne.
Telefonu yok.
Dolayısıyla yani Gülben olarak bakmıyorum.
Evde yok. Ha sen arka sanatçı.
Evet, sanatçı olarak Merve Özbey de olsa çok üzülürdüm. Ya da başkası olsa da üzülürdüm. Yani böyle bir...
Ya zaten yeni jenerasyon full sold out da.
Aynen.
Yani full. Eskiler arasında bir şey oluyor işte.
Sonra o da espriyi tabii 10 milyon takipçisi var. Yani 10 milyon takipçisi varken böyle bir şey yazıyorsan can acıtır.
Hı. Espri olmayabilir biliyorsun bazı yerler.
Evet.